Gelmedim yeni server hala. Yolda Gökhan'ım, yolda. Merak etme. Geçen girdim benim çara ban yememiş diyor. O zaman sessiz ol Gökhan'ım. Aleykümselam Terakotta hoş geldin. Ama dediğim gibi yani gün yüzüne çıkarsa o çarı kapatırlar. Hani şu an sağda solda gezmiyorsun, ondan kaynaklı kapatmıyorlar. Anasını zaten Brahman bile dolu. Bu nasıl bir sunucu bu ya? Başaramadık abi aynen. Ağustos'un boş olma ihtimali de yok ya bu arada. Baksana geziyorlar. Burada bir yürüyen T P T var amına koyayım bak belli. Bak nerede o? Ototon mu attı o piç? T S'den belli chat bu arada. Heh misal. Liz, T P T. Şubat'ın başında. Ha, bir şey değişmedi o zamandan bu zaman oyunda. Misal şu T P T, Liz. Ve bu nick'i çok uzun zaman önce de görmüştüm. Liz. Çok iyi hatırlıyorum bu nick'i. Yine burada T P T farm atıyordu bu. Liz. üç tane i'si vardı değil mi? Aynen. Leveli kaç? Çok bir önemi yok ki yani. Bakalım leveli kaç? yetmiş beş level. İsmini de çıkaracağım. Oo burada dual T P T var herhalde. Şey, duo T P T. Artık köpeklerden bile belli anasını satayım ya. Abo uçan kaçan havada uçuşuyor. Ay. Ya Allah aşkına şimdi ben farm atmak için buraya geldim de yani bizim eve kadar oklar geliyor ya Allah aşkına bu nedir ya? Ya oklar Lufer'den geliyor Allah aşkına. Oha oha. Ben şok değilim bu arada. Ben bu e, hileyi biliyorum zaten. Artık bu kadar üçlü beşli abartmaları hani anladın mı? Yani adamlar üçlü kesiyor artık yani anladınız mı? Bırakın tekliği, adam üçlü kesiyor yani. yetmiş bir level. Ya abi buradan oraya koşmaları bir saniye sürebilir mi ya? Abi şuna bak Allah aşkına bu nedir ya? Report etmezsem ben yanlış anlaşılırım. Ondan kaynaklı edeceğim ben report. Çıkarı var falan derler. Ya çıkarım olsa niye yayında gösteririm de. Ya sikmişim böyle doğayı, telefoncu oyunun doğasında var diyor. Oyunun doğasında amına koyayım beş kilometre uçmak mı var canım benim yani. <laughs> Ben de Cemiyatçım burada hiçbir şey olmamış gibi. <laughs> Hayaletler sarı. Formula bir yarışı gibi. Bu nasıl oyunun doğası ya? Ki sadece bir tanesi bura. H T B'ye gidelim bak misal. H T B'de farm atmak isteyelim misal. Gittim uçtu mu ne yaptı bu amına koyayım? Ban mı yedi bu? Dojicim kademe bir abone oldu eyvallah. Bu normal T P T. Uçmadığına şükrediyoruz amına koyayım. Normal T P T ne ya? Lufer zombilerdeki Lufer zombilerde de mi var lan bunlar? Oraya at bir. Heh, direkt bakalım. T P T.
Seni G M yapsalar ya diyor. Ne değişecek kankam? Ya benim gördüğüm herhangi bir G M arkadaş şu an görebilir zaten. Hani ne değişecek? Bir şey değişmek yani. Stanley T P T. Gideyim mi? Şu Lufer'i merak ediyorum ben. Lufer zombi mi demişti birisi. Oraya var mı öyle bir şey? Bak oraya kadar yürüyeceğim ha bak. Burada Grey Ozi'de de oluyor bari gelmişken oraya da gideyim. Aynen burada var Meripo. Bu ne amına koyayım dayı ya. <laughs> Allah bak kafayı yiyeceğim ha. Oğlum neler neler vuruyorsunuz la siz, sikerim bak ha. Aklımla oynuyor benim bunlar ya. Bu nedir oğlum? Miripo. Harbi birine buju attı bu arada aynen. O ben olabilirdim işte. Son viskiye buju attı. Biz ne yapıyoruz şu an? Zombilerde T P T arıyoruz amına koyayım. Boş burası. Ya normalde pet farm atacaktık ha. Pet farm altmış level pet farm Gökhan'cım, anladın mı? Normalde gezmiyorum zaten. Yayınlarda yapmıyorum yani bunu. Oğlum bu ne la, içinden geçiyor biri. Bu kim oğlum? Öğretmen Kemal'e bak lan. Ne yaptı öyle? Oğlum benim psikolojimi bozdunuz ha. Nereye gitti lan o? Hoş geldin çiftçi Kemal, köylü Kemal. Nereye gitti köylü Kemal? Ay anasını ya, nereye gitti o ya? Öğretmen Kemal. Bilmiyorum Nostok. Ee, ben günlerdir Twitch'e giremiyorum. G M arkadaşlar herhangi bir şekilde bir açıklama yaptı mı yapmadı mı onu da bilmiyorum canım benim. Şu an ben dört gündür yayın açamadım. İzmir'de olduğum için buraya medya şirketi kurulacağını ve bununla ilgileneceğimi söylemiştim sizlere. Ondan kaynaklı yayın bilgisayarım falan yoktu. Seven'ın yayınına gidip yeni server gelmeyecek demişse doğrudur. Yeni server gelecek hava var mı derseniz yoktu zaten. Ben size bunu e, çoğu yayınlarında söyledim. Muhtemelen M-Game'de teyitleşmiştir yani. Öyle bir durum varsa. Ama G M arkadaşlar en son böyle şeyler için açıklama yapmayacağız falan demişlerdi de demek ki artık çok, o zaman yeni sunucu hayırlı olsun falan diğer hafta. <laughs> Yani demek ki çok büyük artık eminler yani bu sunucu, hani böyle bir şeyden çok eminler ki açıklama yapmışlar yani. Rotsucuğum bu sunucular açıldığında kost bitmiş miydi yani? Pandora, Felis, Agartha falan varken de kost yok muydu abi bu sunucularda? Ha. Daha azdı eyvallah. Şu anki kadar çok değildi, daha azdı. Ama dediğin doğru yani bu kadar illegal varken yeni sunucu açmak mantıklı mı? Değil. Asla değil zaten. Tabii o da var Nostok. Yani şu an ister istemez yeni sunucu hala yeni sunucu. Şu an bir G M arkadaşım benim yayını izlediğini düşünmüyorum. Yani G M arkadaşım herhangi bir yayınımı şu an benim izlemiyordur diye tahmin ediyorum. Destan C Z troll slotları Kosp'tan geçilmiyor, haftalarda slottalar diyor. Eğer Destan da ban notisi atarsa yayın izliyorlardır. <laughs> Eğer ban slotu şey ban notisi atılmazsa izlemiyorlar, bilmiyorum, ben söylemiş oldum yani. Ben şeyi çözdüm ya. C Z'de atılan banlarda notis geçiliyor. Esland'da atılan banlarda notis geçilmiyor. Bunun biraz mantığını az buçuk çözdüm yani. Son dönemlerde Kosp'un önünü neden alamadılar? Aşırı şekilde hiç olmadığı kadar Kosp var. Senin fikrin ne konuda? Yani Steam'da falan da kullanmak istiyorsun sanırım şeyi, V P'yi.
Bilemem Doğancığım, bu konuda bilgi sahibi olamam arkadaşlar. Belki de ban atacak kadar bitmeyecek kadar da çok olabilir. Ya da ban atıyorlar üç dakika sonra yerine geliyor. Bilemem yani. Bunların illegal takıldığı yerde bakarsanız bunlar çok feci ağlıyor. Artık koxp açılmaz. Artık biz legale dönelim diyorlar. Ben de anlamıyorum dayıcım yani. Benim düşüncem fikrim yok hani. Bana sorarsanız yani bize şöyle geliyor arkadaşlar. Ben G M olsam diyorsunuz hepiniz. Ben G M olsam girerim sunuculardan başlarım. İşte her yeri temizlerim kafasında bakıyoruz. Belki de sistem öyle değildir arkadaşlar. Yani biz mi yanlış bakıyoruz? Biz bence yanlış bakıyoruz. Öyle olsa öyle olurdu yani. Hani I P ban falan değil yani. Anladınız mı? Belki de sistemleri öyle değildir. Bilemeyiz. İşin içinde olmadığı için burada farazi konuşmuş oluyoruz hep yayınlarda. Ha, G M arkadaşların da gelip bunu yayında anlatması da mantıksız. Oturup kendi sistemlerini Twitch yayında anlatacağını düşünmüyorum ben. Yani ondan kaynaklı ban atıldığı zaman atılır yani. Veya sessiz ban atılır. Sessiz ban dediğim notissiz ban. Notis atılmadan da bazen ban atılabiliyor. Bazen değil. Estand'daki banlar artık öyle. Çok elzem olmadığı sürece ben az buçuk bilgi sahibi oldum yani. Takip ettiğim kadarıyla bunu. Estand'da atılan banlara notis atılmıyor. Ama C Z'deki banlara notis atılıyor. Yani o an G M'in aslında şeyine bağlı. İsteğine bağlı gibi bir şey yani. Kısmetse ee, herhangi bir aksilik olmazsa Kasım'da Kore'deyiz. Bir içerik çekmek için fuar, aynı zamanda mobil fuarı varmış. Onun için Kore'ye gideceğiz. Yeni bir iş, yeni bir iş bu aynen. Yeni bir iş. Şirketçe Kore'ye gideceğiz ve aklınıza gelen şeyi yapacağım. Hiç canınız, hiç canınızı sıkmayın. G M'lerin bile gitmediği yere gideceğim arkadaşlar. Yani orada yayın yapmak için isteyeceğim Kore <laughs> falan. Ee, bunu yapmak için can atıyorum. Can atıyorum yani Kurtlar Vadisi Kore diye. Ee, yok yok anime bar falan değil. Bizim şirket ortakları M-Game'i biliyor. Geçen sene zaten M-Game'in ofisine gitmişler. M-Game'i falan yakından biliyorlar yani. Ben dedim e, böyle bir şey yapmak istiyorum. Gitmek istiyorum, gezmek istiyorum dedim. Abi hiç sıkıntı yok. Gidelim Seul'de de, yani Seul'deymiş zaten M-Game'in ofisi. Ama şey dediler bana, hiç böyle hayal ettiğin gibi bir yer değil böyle hani böyle şaşalı falan düşünürsünüz ya. Hiç öyle bir yer falan değilmiş. Ee, ben dedim yayın açtırmama izin verirler mi dedim. Ee, yani M-Game'in buna izin verip vermeyeceğini orada öğreneceğiz. Eğer olur da herhangi bir aksilik çıkmazsa yüzde beş gitmeme payı bırakıyorum kendime. Dönünce şimdi Adana'ya dönünce pasaportumu halledeceğim. Pasaport çıkartacağım kendime. Kasım'da da Allah izin verirse Kore'ye gideceğiz. Ama bu bizim iş için gideceğiz. Yani odak noktamız M-Game olmamakla birlikte M-Game'e ben istediğim için şirket ortaklarıyla beraber gideceğiz. Ey Kore sen kimsin deyip <laughs> normal pasaport çıkartacağız ya. Zaten Kore için vizeye gerek yok. Pasaport yeterli olduğu için Evet evet Small'cum, yani hiç böyle hayal ettiğin gibi bir yer değil falan dediler bana. Geçen sene gitmiş onlar da M-Game'i ziyaret etmişler. Ama o, şöyle söyleyeyim. İnternette dedikleri gibi şu an odak noktaları harbiden mobile, mobil, mobil tarafmış yani M-Game'in. Hani bu sosyal medyada çıkan haberler var ya. Onlar harbiden doğruymuş yani. Şu an M-Game'in ana odak noktası mobil tarafı. Mobil oyunlar. Mobil M M O R P G mi diyebilirsin artık, ne diyebilirsin. Mobil oyunlar falan. Ha yine Knight Online'ı eyvallah geliştiriyorlar ama şu an M-Game'in odak noktası çıkardıkları veya geliştirdikleri, ki bunları kendileri de açıkladığı için ben bunu yayında söylüyorum. Zaten gizli bir bilgi falan değil. M-Game'in kendisi de bunu söyledi. İşte bizim odak noktamız artık mobil diye falan. Aleykümselam adaşım, hoş geldin. Ben gittim de eğer zaten yayın açmama izin verirlerse herhalde Twitch'in Knight Online tarafında e, rekor kıran bir yayını olur herhalde. M-Game ofisindeyim falan diye. <laughs> Bana kimi getirin çabuk, birini getirin yani. Hani öyle söyleyeyim. Bana çabuk röportaj için birini getirin. Adama da ne soracağız değil mi lan? Düşünsene M-Game'in ofisine gidiyorsun. Ne diyeceksin dayı adama ya? Selamünaleyküm, hani niye kos falan var? Şimdi adam diyecek ki ne yapayım falan diyecek yani. <laughs> Neydi? O yayını yıkarlar değil mi Sumolum yani? Neler neler de. Şu anlarım. sekiz P C farm'a başladık, dışarı atılıyoruz. <laughs> Ya kardeşim bir git. <laughs> Aşevi mi lan burası? <laughs> Aşevi mi lan burası? He? <laughs> Ya bir git sokacağım. <laughs> on dolar para veriyorsun. <laughs> Değil mi Darkness'ım? Düşünsene. Boş boğazlık yapıp bir tarih falan veriyorlar. Aman neler olur falan yani. C S V'ye beş kişi girilmiyor, niye düzeltmiyorsunuz diye sorulur yani. Kore'de troll farm keyfi. Arkadaşlar siz soru cevap yapın, ben trollde farm atıyorum. <laughs> Ustam biz. <laughs> Yani oyguzum diye gireriz aynen. Hep bir veriyorum, hem azar işitiyorum aynen. <laughs> Kenartımdan elli kişiye abonelik ne gerek vardı? <laughs> Bilmiyorum, ben de ortamlarını bilemem ki Doğan. Acaba nasıl şey yapıyorlar, e, ne yapıyorlar ben de bilemedim. Ne oluyor oğlum? Vardır mutlaka ya bıttıkçım, niye olmasın dayıcım? Tabii ki haberler vardır Allah aşkına, Knight Online gibi bir oyuncunun yapımcısın dayı yani. Tabii ki en çok oynanan ülkede Türkiye yani. Siz bir de bu oyunda Jenny'i açıp rahat mı oynuyorsunuz deyip Jenny'i kapatmaları. <laughs> Oyunda Jenny mi varmış? Allah Allah, kapatın. <laughs> Aynen. Warrior'da yere mi vuruyorsunuz? Ha? <laughs> Demek Nebiro'da oynamıyorsunuz Warrior'da. Aynen. <laughs> M-Game C E O'su ile bir versus bir Asas turnuvası. <laughs> Joan'ların bir sonraki güncelleme kritik kaldırılmıştır. <laughs> Tak Forum T R'de linç yedik. Bir yanlışlık yok, kapatın. <laughs> Kritik. Hmm, demek ki yere vuruyorsunuz siz Warrior'la, aynen. <laughs> Oo yani. Siz çok rahat mısınız burada ya? Aynen Aziz Yıldırım'ın şeyi var ya. <laughs> Ne güzelsiniz ya. <laughs> Asas tek dagger'a düşürülmüştür. <laughs> F R'ler üç K'ya. Oreads kapatılmıştır. Bak şöyle söyleyeyim. Netleşirse ben e, şöyle bir şey yapacağım. Tamam mı? Şakayı bir kenara bırakıyorum arkadaşlar. Kore'ye git, gideceğimiz netleşince, yani biletler alındığı zaman şöyle bir içerik hazırlayacağız. Şimdi burada Kore tercüman var, tamam mı? Pandora'yı kapatın falan. Ben M Game'e de gideceğimiz netleşirse bir klasör hazırlayacağım. Kırmızı dosyalı. Bunu yapacağım sizler için. Hazırlayacağım ve oraya gittiğimde yayın açtırmazlarsa eğer bunu yapacağım sizler için. Bu oyundaki en büyük sorunların Kore'ye çevrilmiş halini diyeceğim ki kardeşim kırmızı kapaklı dosyayla geldim buraya yani. Biz Türkiye'de bu oyunu hala oynayan dinozorlarız falan yani. Maalesef falan diyormuşuz. Ondan sonra ben komünitenin bir yayıncısıyım diyeceğim yani. Hani. <laughs> Ya Darkness oğlum ne adamsın sen, kenar ifşa yazmış Allah. <laughs> La oğlum tövbe yarabbim. Sen ne yapıyorsun sen? Gözün mü açıldı he? Gözün mü açıldı? Acaba ne tepki verirler ya? Öyle bir senaryo düşünüyorum yani. M Game'e gittin. Elinde dosya. Ters tepki falan verirlerse acaba ne yaşanır yani, anladın mı? Hayırdır kardeşim falan ya. Laz Ziya gibi racon <laughs> seni falan diye. Golem slotların O T P'leri var içinde. Bizi sipariş edecek adam daha anasından doğmadı. Kalkın. Aman koyayım ne güzel süper de her şeyi yedik ya. Şimdi geri gideceğiz. Bir şey demezler ya, o kadar demez. İşin içinde bizim şirket var yani. Biz de deriniz kardeşim ya, biz de deriniz yani.